Ee, yılın stil sahibi erkek oyuncu ödülü.
İçeri girmesin.
Ne haber? Ben başlatayım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne yaptın?
Ödül töreni nasıl geçti sizin için?
Çok güzel geçti. Valla e, her sene olduğu gibi. Bu sene de çok güzel geçti. Sağ olsunlar bana layık görmüşler ödülü. E, mutluyum o yüzden. Evet, güzel.
İçeride çok büyük bir atmosfer var. Biz dışarıdan anlayamadık. Dedikoduları sormaya çalışıyoruz. İçeride neler oluyor?
Bir şey olmuyor ya. Ödüllerini aldı insanlar. Şimdi erken dönelim dedi.
Öyle yok mu bir iki tane dedikodu falan gözünüze çarpan?
Bende yok. Bende yok vallahi. Gözüme çarpan da yok.
Efendim?
Sakallar da biraz kesildi sanırım.
Biraz kısalttım ama e, tutacağım. Korkuyorum sonra uzamaz diye. <laughs> Yani işimizden olmayalım.
Dizi ilk başta böyle bir patırtılı kütürtülü başladı. İnsanlar yanlış anladı bazı şeyleri galiba ama şimdi taşlar yerine oturdu galiba.
Aslında ikinci bölümle beraber daha insanların anladığını düşünüyorum hikayeyi. Ee, iddialı bir bölümümüz vardı ilk bölümümüz. Ee, ikinci bölümden sonra ama insanların da bunu algıladığını düşünüyorum. Yani seyircimizin. Ee, ondan sonra zaten çorap söküğü gibi geldi diyelim.
Yazın ne yapacağız? Yaz programımız belli oldu mu?
Yazın küçük tatiller, sonra çalışma hayatı. Bizim biliyorsun öğretmen gibiyiz biz. Yazları tatil, sonra kışları çalışıyoruz.
Peki yazlık bir proje olacak mı?
Ee,
Bir sinema filmi vesaire.
hiç bilmiyorum yani şu an e, elimizde var bir şeyler ama hani belli olan bir şey yok, olursa söylerim.
Peki.
Ha, görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Sağ olun.
Evet, siz iyisiniz.
Allah çok şükür.
Allah iyi. Tamam.
Elhamdülillah.
<laughs> Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Sade.